Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte HP'nin bir laptopunu inceleyeceğiz. Yeni 10. nesil Core i3 işlemciye sahip. Bu bilgisayarın altını çizeyim arkadaşlar. Bu bilgisayar atıyorum birisi diyecekse ki ben oyun oynayacağım, GTA 5 oynayacağım, PUBG oynayacağım. Onun için tasarlanmış bir bilgisayar değildir. Bunun altını ilk başta çizeyim arkadaşlar. Onun için tasarlanmış videoları şu YouTube kanalından i butonundan basıp Monster vs Lenovo videosundan izleyebilirsiniz arkadaşlar diyelim. Ama bu bilgisayar için içerisinde 10. nesil bir Core i3 var. Şunu deyin. O işte i3 işlemciler o kötüdür, işte i3 işlemciler şöyledir. Öyle bir şey yok. 10. nesilde böyle bir şey kesinlikle yok arkadaşlar. Bir yazılımcıysanız veya program yazıyorsunuz, şunu yapıyorsunuz falan. Bu bilgisayar her işinizi sonuna kadar görecektir. İçerisinde 4 çekirdekli ve 4 thread'e sahip olan 10. nesil bir işlemci var. 14 nanometreye sahip. Sadece içerisinde 4 GB RAM geliyor. Bir kutusuna bakalım. Biz biliyorsunuz normalde işte kutu açılım videosunu bilmem ne inceleme videosunu herkes ayrı ayrı yapıyor. Biz hem inceliyoruz hem şeyine bakıyoruz. Adaptörü çok hoşuma gitti. Adaptörü hafif. Ama watt değerleri bu bilgisayara göre yeterli olacaktır. Gayet iyi, hafif, çok kompakt bir şarj aleti var. Uzunluğu gayet iyi arkadaşlar. Uzunluğu normal standartın biraz bir tık üstünde, yani laptop standartları. Bilgisayar gayet iyi. İşte aldığınızda hiç sıkıntı yok arkadaşlar. HP bunu gayet iyi paketlemiş. Bilgisayar içinden birçok garantisidir. İşte kullanım kılavuzudur. Şusudur, busudur. Onu boş verelim arkadaşlar. İki tane şöyle şey çıkıyor. Ağırlığı biraz ağır gibi arkadaşlar. 1,5 mu? 2 kilo falan. Çok hafif olduğunu söyleyemem. Bu çift fan mı var bunda? Siz araştırırsınız arkadaşlar. Bir tane fan var diye görüyorum. Şurada ben iki gibi gördüm. Şurada bir baştan aşağı ızgarası var. Altında vida girişleri şu şekilde bir tuhafıma gitti. Normalde orada olmuyordu. SD kart girişi, USB girişleri var. Şarj aleti girişi mi? Şarj aleti girişi var. İşte buradan boya ızgarası var. HDMI girişi var. Bu mini HDMI mı? Ne bu?
Tip C.
Tip C arkadaşlar. Burada da bir bu internet portu var arkadaşlar. Burada da jack girişi var. Ne eksik? USB 3.0 olabilirdi. Önceki laptopta da maalesef yoktu. Şurada büyük ihtimal ek şey kılıfı vardı. SD kart kılıfı. 1366'ya 768 çıkmıyormuş bu arada, ben öyle tahmin ettim. Tabletin tasarımı Plastik gibi duruyor. Sert plastik gibi. Malzemesi gayet iyi. Açılışına bakalım. Şu açılışına bak. Tek parmakla kaldırabiliyor muyum? Kaldıramıyorum. Ama zor mu? Arkadaşlar gayet iyi. 15.6 inç bir ekranı var. Kamerasını hiç test etmedim. Kamerayla alakalı bir şey diyemem. Hoparlörler burada mı? Arkadaşlar hoparlörleri nerede bunun? Arkadaşlar hoparlörleri yüzde büyük <laughs> büyük ihtimal burada. Onlara bakmadık. Şu an birkaç laptop üst üste geldi. Klavyenin yazması güzel ama üst seviye, biz birkaç tane üst seviye bilgisayar inceledik. Onunlar gibi değil arkadaşlar ama işte Word'tür, Excel'dir, o tür şeyler yazacaksanız gayet iyi. Touchpad'ini beğendim arkadaşlar. Touchpad'i gayet iyi. Basmalı değil, her yerden basamıyorsunuz. Sadece iki tane şey var. Şarj var mı? Bu ne? Güç tuşu, evet. Şarj bitti mi? Şarjı bitmiş arkadaşlar.
Bitmemiştir. Açamıyorsun.
Arkadaşlar açtık.
Sen oraya sonradan mı tıkladın? Dur.
Windows 10. Panelin doğru, Windows 10'la geliyor.
Home'la geliyor.
Ben onu kazara söyledim. İçerisinde 4 GB RAM var. Bu bilgisayara kesinlikle ve kesinlikle bir 4 GB RAM alınması gerekiyor. Ekran panelinin çok hoşuma gittiğini söyleyemem. Parlaklığı çok mu yüksek? Direkt açtığımızda bu şekildeydi. İşlemcisi falan bu arkadaşlar. Ekran paneli çok hoşuma gittiğini söyleyemem ama bence gayet iyi. İçerisinde 240 GB'lık bir M.2 SSD var arkadaşlar. Bu size bence gayet iyi yetecektir. Bunu isterseniz 480 falan takın da 240 GB da bence size yetecektir. Ultra HD içerisinde bir ekran kartı yok. Ultra HD Graphics 620 var arkadaşlar. Bunda altını çiziyorum. Yine dediğim gibi oyun beklemeyin. Tamam, belki oyun videolarında çekiliriz. İşte PUBG Mobile'dir, bazı Counter Strike Global Offensive'dır, bazı oyunlarda oynatır. Ama bunu şunu demeyin. Ben bir işte bilgisayar alıyorum. Full HD en yüksek ayarlarda oynayacağım. İşte şunu öyle bir şey yok. Zaten 1080p ekranı yok. Ama şunu diyeyim. Bu ekranda olsa GTA 5'tir, birçok oyundur. Bu bilgisayarın amacı o değil. Bu bilgisayarın amacı render. Render da gayet iyi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sadece bir ses şeyine bakalım. Bağlı değil. Müzik var mı bilgisayarda?
Yok.
Bir saniye arkadaşlar.
Bağlı mı?
Evet arkadaşlar, bir hoparlör ses testine bakacağız. Genellikle bu bilgisayarda bir film izlemek istiyorsanız sesi şu an Xiaomi Redmi Note 7'den duyuyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Biraz tiz var.
Ama sesi gayet iyi geliyor. Bir odayı rahat bir şekilde doldurabiliyor. Bundan gayet iyi filmdir, bilmem ne, her şeyi yapabilirsiniz. İçerisindeki 4 GB RAM var. Bir 8 GB benim önerim. Bir 8 GB RAM daha takıp 12 GB RAM'e yükseltebilirsiniz. Ama minimum önerim bir 4 GB RAM daha takıp 8 GB RAM'e geçmenizdir. Ama altını çiziyorum arkadaşlar. Bir programcıysanız çok yüksek meblağlarda şu an bilgisayar fiyatları uçtu. 10 milyar, 20, 15 milyar falan bir bilgisayar almanıza gerek yok. Bir yazılımcıysanız bu bilgisayar size fazlasıyla yeter. i3'ün diğer işlemcileri biliyorum iyi değiller. Ama i3'ün 10. nesil işlemciler o şekilde değil arkadaşlar. Tek çekirdek performansta, çoklu çekirdek performansta gayet iyi arkadaşlar. Sizin işinizi ya rahatlıkla içindeki programlar kaldıracaktır. Hiç sıkıntı yok. Şüpheniz bile olmasın. Bu seferki videomuzdan da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şuradan kanallarımıza abone olabilir ve şuradan da diğer bilgisayar videolarına geçebilirsiniz. Bye.